Bir çocuk düşünün. Çok feci bir kaza geçirmiş. Gören bağırıyor. İmdat! Önce ambulans geliyor tabii ki. Çocuk hastaneye kaldırılıyor. Kapıda karşılayanlar sağlık görevlileri. Hemşireler koşuyor derken doktorlar geliyor çocuğun başına. Kısa bir değerlendirme yapıldıktan sonra acil ameliyat gerektiği söyleniyor. İşte o devrede cerrahlar geliyor çocuğun başına. Çocuk ameliyattan kurtuluyor, kurtulmasına da. O kadar çok acısı var. O kadar çok yara beresi var ki. Yorgun dudaklarından tek bir kelime düşüyor. Anne diyor. Neden çocuklar bir yerleri acıdığı zaman anne der? Bilir misiniz neden? Çünkü sadece anneler öpünce çocukların yarası geçer. Evet, Avustralya, Melbourne'da bir grup Türk vatandaşı şu anda huzurlarınızdayız. Memleketimize hepimiz burada bulunan herkes adına, tüm dostlarım adına başsağlığı diliyorum. Çok büyük bir felaket geçti başımızdan. Bu felakete karşı bütün dünyada yaşayan dostlarımız, vatandaşlarımız hep birlikte elimizden geleni yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Özellikle yurt dışında yaşayan bizler gibi 20 bin kilometre uzaklıkta Avustralya'da yaşayan ya da Almanya'da, Amerika'da, Fransa'da yaşayan dostlarımıza bizler bugün buradan bir mesaj vermek istiyoruz. Tabii ki memleketimizde de var bizlerin düşüncesine katılacak olan bir sürü dostumuz. Fakat bir yola çıkıyoruz. Bu ekip sadece belki milyonda biri olacak bu zincirin. Konuya hemen değineceğim, hemen sizlere aktaracağım. Efendim bizler bir kişi olarak 1000 kişiye yardım etmemiz mümkün değil. Dünyanın her yerinde şu anda hala yastık yorgan toplanıyor. Yiyecekler gönderiliyor. Tırlar gidiyor ardı ardına. Her şey zaten çok kirletilmiş bir vaziyette, çok kirli bir şekilde sosyal medyada gözümüzün önünde.
Ve o kadar farklı yönlere çekildi ki olay. Burada bir hasta çocuk var. Burada memleket var. Biz bu memleketin derdine düşmemiz gerekirken çok önemsiz, çok değersiz işlerle uğraşıyoruz. Baktık düzeltemiyoruz. Dedik biz bir adım atalım. Belki bu kirliliğe bir son veririz. Bir kişi binlercesine yetişemiyor dedik. Ama bir kişi bir kişiye ulaşabiliyor. Ve bunu bizler yaptık bizzat. Farkı da gördük. Şimdi nasıl olacak diyeceksiniz. Avustralya'da 20 bin kilometre uzaktaki insanlar nasıl çare buldu? Şöyle diyeyim. Bir kişi bulacaksınız, depremzede bulacaksınız ve o kişinin dostu olacaksınız. Tekrar ediyorum, tek bir kişiyi bulacaksınız. Depremzede dostu koyacaksınız adını ve bir yıl boyunca maddi manevi bu dostunuzun yanında olacaksınız. Diğer arkadaşlarım da öyle. Bir tarafta Figen bakıyor iki aileye, bir taraftan Sinan bakıyor iki aileye. Doktorlarımıza bakıyor, burada bir hemşire arkadaşımız var, Safiye. Diğer tarafta yine Levent'le Müjgan bakıyorlar bir aileye. Sürekli para gönderme değil aslında mesele arkadaşlar. Maddi tabii ki yardım edeceğiz. İşte kıyafet al kendine, o an için odun al, çadır zaten bir sürü gitti, yastık yorgan gitti ama yetmiyor. Bunlarla yani olacak iş değil bu. Bir süreklilik lazım. Bir yıl boyunca bir zorunluluk, yani zorunlu biz o insana bakmak durumundayız. Nereden bulacağız bu insanları diye soranlar mutlaka olacaktır. Ben dilerseniz bu noktada Sinan'a vereyim mikrofonu. Sinan, sen nasıl buldun bu mağdur dostlarımızı, depremzede dostlarını nasıl buldun?
Evet, anlatmaya gerek yok aslında çok fazla. Deprem bölgesinde milyonlarca mağdur insan var. Sadece bu insanlara acil ihtiyaçları dışında maddi ve manevi ihtiyaçlarını en azından uzun vadeye yayarak yaklaşık tahminen bir yıl süresince mesela bir ailenin hem maddi hem manevi destekçisi olmanızı istiyoruz.
Herkese selamlar. Ben kamera arkasındaki olan veya bu programı izleyen gençlerimize seslenmek istiyorum. Avustralya'daki 2023'te yaşayan bir genç olarak şunu kesin bir şekilde ifade edebilirim ki sosyal medya çok güçlü bir alet ve hele de gençlerimize bunu seslendirmek istiyorum. Sosyal medyayı bizim çok iyi bir şekilde kullanıp depremden etkilenen veya enkaz altında kalmış olan aileleri bulup onlara maddi veya manevi destekte bulunmamız gerekiyor.
Miktarı hiç önemli değil. Ayda 20 dolar olsun, 30 dolar olsun. Miktar dediğim gibi önemli değil. Önemli olan onlara verdiğimiz destek. Hepimizin hele de bu zamanlarda kenetlenip bir araya gelip bu insanlara yardımcı olmamız gerekiyor. Ve hele de gençlerimize sesleniyorum, altını çiziyorum. Onların da bir katkıda bulunması gerekiyor. Ve sosyal medyanın gücünü kullanaraktan, depremden etkilenmiş olan insanları bularaktan onlara destek ve yardım göndermeleri çok iyi olur.
Merhabalar, ben kendim bir sağlık çalışanıyım. Avustralya'da sağlık çalışanı olarak 23 yıldır hizmette bulunuyorum. Buradan sağlık çalışanlarına sesleniyorum. Lütfen gönüllü olarak deprem bölgelerine ulaşın ve oradaki insanlara gönüllü olarak yardımda bulunun. Psikolojik olarak bile onların çok fazla desteğe ihtiyacı var. Diğer bir yardım olarak da kan bağışında bulunmanızı tavsiye ediyorum. Bütün vatandaşlarımıza. Kan bağışında bulunabilir, enkazdan kurtulan birçok yaralı insana bir umut olabilirsiniz. Bunu yapmak için de Kızılay'a gidip kan vermeniz gerekiyor. Yalnız bu noktada Kızılay'ın ve AFAD'ın kan duyurularını dikkatle dinlemeniz gerekiyor. Bir insanın hayatına dokunabilirsiniz ve birçok şeyi değiştirebilirsiniz. Lütfen kan bağışında bulunun. Lütfen gönüllü olarak o bölgelere gidip gönüllü çalışmalarınızı artırın. Teşekkürler.
Merhabalar. Ben de bir anne olarak bu projeye katılıyorum. Umarım herkes benim gibi düşünüyordur. Bütün annelerin de yüreği yandı oradaki anneler gibi. Yalnız bir şeyden hiç memnun değiliz hepimiz. Politikanın hiç yeri değil. Onları başka bir zamana erteleyelim. Kimlerin acısı varsa onların yanında olalım. Hep beraberiz, biz bir aileyiz. Kocaman bir aile. Yardım tam zamanı. Yardım etmenin tam zamanı. Teşekkürler.
Depremzedeler için çok üzgünüz. Eşim ve ben milletimizin yanında olmak için bu depremzedelere bizzat ulaşıyoruz ve onların yanında oluyoruz. Tabii ki benim eniştemin Maraşlı ve Antepli olmasından çok kuzenlerini kaybetmiştir. Onlara bizzat bir sene boyunca 2-3 aileye bakmak şartıyla her ay para göndererek bir sene onların yanında maddi ve manevi her yükünü çekerek onlara destek oluyoruz. Sizlerin de bu projemizde bizlere katkınız olursa çok seviniriz. Üzüntümüz candan ve içtendir. Teşekkürler.
Ben de bir anne olarak bu projeyi destekliyorum. Bir yıl boyunca sizin yanınızda manevi ve maddi her zaman yanınızda olacağız.
Ben bir anne olarak bu projeyi destekliyorum.
Ben de bir anne olarak bu projeyi destekliyorum.
Öncelikle bir gazeteci olarak bu yardım kampanyasını canı gönülden desteklediğimi söylemek istiyorum. Günlerdir halkın içindeyiz. Halkın içinden canlı yayınlar, haberler yapıyoruz. Yalnız şu anki proje çok önemli bir proje. Çünkü direkt insana temas projesi bu. Direkt ailelere, yavrulara, çocuklara, annelere ve yaşlılarımıza temas projesi olduğu için, direkt onların ihtiyaçlarını gidereceği için çok önemli görüyorum. Türkiye'den de aldığımız haberlere göre artık çadır olsun, çocuk bezi olsun, battaniye olsun bunların istenmediği yönünde. Şunun için söylüyorum. Türkiye'mizin zengin olduğu bu konuda ihtiyaçlarının rahat rahat giderebildiklerini söylüyorlar. Ama maddi yönden insanlarımızın çok ihtiyaçları var. Çünkü yıkılan deprem bölgelerinden büyük şehirlere akınlar var. Eşlerinin, dostlarının, akrabalarının veya bilmedikleri yerlere gidiyorlar. Oralarda maddi anlamda ev kiralama olsun, mobilya olsun veya çocuklarının kendi ihtiyaçları olsun, maddi yönden ihtiyaçları var. Bu projeye canı gönülden destek vereceğinize inanıyorum. Biraz önce Dilara hanımefendinin, genç kardeşimizin de bahsettiği gibi sosyal medyada özellikle influencerların çok takipçisi olanların bunları, bu tarz yardımları yaymalarını rica edeceğim. O gün bugün. Teşekkür ederim.
Elimde sadece bir çakmak var. Masanın üzerinde ise çok sayıda mum var. Bir çakmakla bunların hepsini yakmam mümkün mü? Deneyelim. Gördüğünüz gibi bir çakmakla sadece bir mum yanıyor. Daha fazla ışık saçabilmek için hepinizi bu kampanyaya davet ediyorum. Depremzede dostunuzu bulun. Onları bulmak çok kolay. Gözümüzün önündeler zaten. Sosyal medyada eş aradık, evlendik. İş aradık, bulduk, çalıştık. Pekala depremzedeleri de bulabiliriz. İnanıyorum, gönülden inanıyorum. Çok büyük bir proje olacak. Şu anda Almanya'da da bu akım başlıyor. Orada da Songül Barış kardeşim var, değerli bir arkadaşım var. O da oradan bir mum yakacak. Gazamız mübarek olsun. Birçok ailenin gerçekten derdine gerçek derman olacağız diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.